Gördün mü baba tabii. Gördüm. Baba.
Karabataklara bak. Kızım batarsın bak, oralardan su akıyor. Burası da bizim gölümüz. Değil mi kızım?
Hı. Aa, biz şurada yemek yedik.
Kiminle?
Bahar abla dün.
Ne oğluşum?
Sonra ördek de aldı. Baba şu şey ne?
Ne kızım?
Şu.
Bilmem.
Ben susadım.
Batak mı? Ha orada çeşme var ya oğlum. Ha bak şurada çeşme var.
Ama oradan içemem baba.
Niye içemiyorsun oğlum?
İşte.
İçersin içersin.
Geçemiyorum.
Bak burada mangal yerlerimiz. Gel bir bakalım içebilecek miyiz?
Baba oğlum maymun oldu. Baba. Baba oğlum maymun maymun.
Tamam gelsin maymun oğlum.
Maymun oldu.
Gel oğlum. Atla gel, suyunu iç gel.
Bunun tadı aynı yosunluymuş.
Bu da entika çeşmemiz.
Ne?
Baba ben elimde dolduğu zaman istemiş.
Sizi videoya çekiyorum işte.
Kamera beni sevmiyor. <laughs>
Bugün kapatmayalımız evinde nasıl egzersiz yapmış.
He, gel şu tarafa doğru gidelim.
Egzersiz babaş. Senin beni takip edin.
Tutumilla şiddet budu şit budu.
Bak.
I love you.
Bu ne işaret?
Do I love you.
Yüzmeyin işaret.
Bak ne diyor? Suya girmek tehlikeli ve yasaktır diyor.
Niye mi?
İşte tehlikeliymiş ondan.
Çünkü içinde şey var, köpek balığı.
Köpek balıkları varmış.
Baba orada bir şey var ha.
He?
Bir şey.
Ördektir.
Ördek değil.
Ördektir, ördek.
Ördek olsa bak bak der.
E, bak bak demiyor da demek ki. Ava gidek mi?
Ha?
Ava gidek mi?
Av mı?
He.
Ne ya o?
Ördek avı.
He.
Çekek tüfeğimizi.
Ne?
He. Ben tüfek. Ben de kurbağa yavrusu tutacağım geçen günkü gibi. Geçen gün
Kızım annenden biraz et alıp gelseydik, bir de kömür alıp gelseydik burada mangal yapardık.
baba çektirdi çektirdi.
Nereye çektirdi?
Kuş. Evet.
Köfte yapardık.
Kıyma oldu kıyma. He burada çiğ köfte. Ee.
Çiğ köfte değil, kıymayla şey yapardık.
İşte. Ben piknik şeyimi
Hadi hemen çoraplarını
Hayır. Kesinlikle suya girmiyorsunuz.
ayağımızı sokacağız.
Hayır. Kesinlikle suya girmiyoruz.
şöyle adını alarak böyle oynayak mı?
Hadi kim daha çok taş getirecek? Ya bir kere ya.
Önceden ne yüzerdik kızım biz burada?
Siz?
He. Küçükken biz yüzerdik.
Yıkama atacak var. Şimdi
Oh.
Ben. Kazanan ben. Yenen ben. Her şey ben.
ben aynı anda dört şey yapıyorum.
He.
Efendim kızım.
Hayır helikopter.
Ne kızım? Ha, böcek helikopter mi? Olta getirsek balık avlardık buralarda.
Ama tamam.
Ama oltamız yok.
Aa, gel haydi oradan seçecek. Helikopter böceği. Aa burada baba helikopter böceği.
Hani? He.
Hani?
İşte arı kovanı demedim.
Nerede kovanı?
Helikopter böceği dedim.
Ne?
Helikopter böceği.
Hayır. Evet.
Aha helikopter.
Benim özel ve şarkım.
Geliyorsunuz mu kızım?
Bu ne biliyor
Ne?
Geliyor musun?
Nereye?
Şöyle yürüyelim mi biraz?
musun? Deniz suyunu mu baba bu?
Baba burada deniz kabuğu olur mu?
Burada deniz kabuğu olmaz kızım. Deniz diyorum bak. Deniz kabuğu.
Bu deniz suyunu mu? Baba.
Ne o? Ne olur?
Bu deniz suyunu mu?
He. At onu at. Su otu oğlum onlar.
Aa bak şurada bir şey var.
Bir şey yok kızım oralarda. Buralar mangal yeri hep.
Aa baba burada çok güzel.
Baba gel gel bakalım.
Vay aletler.
Gelin hadi gelin. Burası da kuş evimiz. Burada beş bin tane kuşun gelip geçtiğini söylüyorlar. Ne? Geliyorsunuz mu? Yok, şöyle bir yürüyeceğiz.
Aa baba.
Ney baba?
Biz bizim fotoğrafımızı çeksene burada.
Sizin videonuzu çekiyorum. Fotoğrafınızı ne yapayım?
Burada olduğumuzu hatırlarız.
He, videonuzu çekiyorum işte.
Merhaba. Ben adım Mehmet Emin. Şimdi spor yapacağım.
<laughs> Aynı televizyon şovu gibi oldu.
Sizin adınız ne hanımefendi?
Evet.
Jennifer Lopez.
He.
Can atma.
He.
Sen adın Emre.
Kıçımın sollo Lopez.
Şimdi.
<laughs>
Gelin bakın burada ne işaret var.
Neyin şayeti o da?
Benim takma adım Lopez Lopez.
Avlanmak yasak diyor.
Köpek mi avlıyorlar?
He.
Burada köpek avlıyorlarsa biz de avlayalım. Böyle tutalım sıkalım.
Evet. Ve burada da bir işaret.
Kuş gözlem kulesine girelim mi?
Heykelini.
Ne işin var kuş gözlem kulesinde?
Ya baba bir içine bakalım. Hep orayı merak ettim.
Oraya giremeyiz biz. Bizi koymazlar ki oraya.
Niye?
Niye mi?
He?
İçinde timsah var. Timsah var, köpek balığı var.
Bak.
Lan.
Pişt.
Hani baba?
Küçük çocuk onu da çektim.
Şimdi bakın şuraya, bu ne?
Hı.
İsmi ne?
Kuş gözlem yuvası.
Evet.
Evet, kuş gözlemi.
Evi, kuş gözlem evi. Sizi bir kere burada arı nasıl soktuydu?
Arı mı? Küçük gelme.
He, burada oynuyordunuz.
Ha.
Evet.
Küçükken değil, daha öbür, daha önceki geldiklerimin birinde.
Evet, benim ayı şuramı sokmuştu.
Kaç yaşındaydık?
Kaç yaşında mıydınız? Ne bileyim kızım. Emoş soktuydu. Emoş bağıra bağıra gidiyordu.
Ben şu kadar yaştaydım baba, hatırlıyorum, ben şu kadar yaştaydım o zaman da. Ama, ama benim şuramı sokabilmişti.
He. He, götünden inne yapmıştı amına.
Baba çok sıcak.
Şimdi motora bineceğiz. Binelim mi motora?
Sen binene kadar sen tutsana bunu. Ah. Çok sıcak oldu.
Benimkini de tutsana. Yayın için. Evet, ben gerçek tuttum böyle.
Bizi oynarken çek.
Hadi. Nerede oynayacaksın abla? Nerede oynarken çekeceğim?
Aha şurada. Ben parmaklıktan geçeceğim elini.
Bye.
Hadi gel.
Kızım ben şuraya oturayım ya.
Parkta.
Gel baba, orada da oturma.
Ben şuralara oturayım bakın bir.
Orada da oturma yeri var. Baba sürüyorsun beni.
Şimdi bir saniye oynayacağız, siz bak.
Yapacaksın. Sayın seyirciler.
<laughs> Kafam buna geldi, böyle gidiyordum.
Atlamamı beğendiniz mi?
Evet. Şimdi arılar seni sokarken de beğeneceğim ha.
Ya bu pantolon da durmadan.
Hadi gidelim bebişim.
Baba biraz oynuyor.
Hadi daha bağların arasından Harmanlı'ya gideceğiz.
Aa gel şurada. Parmaklıklarınızı geçeyim.
Parmaklık mı?
Al baba, sen sevdiğim için.
Beni sevdiğin için mi?
Evet. Ben sevdiklerime çiçek veriyorum güzel.
Tamam dur şimdi ellerim dolu.
Baba beni sallayabilir misin?
Sallayayım. Tutamayla şiddet budu, şit budu.
İstersen baba atayım.
At.
Çiçeği atayım. Baba beni salla. Ama istersen sallayabilirsin. Ben hızlı da yavaşı da severim. Huu.
Baba. Baba. Baba.
Bravo kızıma. Tarzan olmuş kızım.
Keçi mi mi tıpış tıpış ve e e e e.
Onun hepsi.